Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimle en çok en çok zorlandığınız ama ben size o kadar kolaylaştıracağım ki kesir kadarı verilen bir çokluğunu bulma. Yani bir ders öncesinde neydi? Bir bütünün kesir kadarını bulmuştuk. Şimdi de kesir kadarını veriyor bize, bütünü istiyor. Şekil çizerek hemen kolaylaşacağız. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ben e, benim e, tarzım özel ders tadında her çocuğun benden faydalanmasını istiyorum. Bunun için lütfen ne kadar çok kişiyle paylaşırsak hepimiz için o kadar iyi olur. Hemen dersimize geçiyorum. Evet. Bakın ilk önce siz e, kuralı söylemeyeyim. Hadi bakalım yapalım da kuralı sonra kendimiz çıkartmaya çalışalım çocuklar. Ben size şekil, burada kağıtta yer az olduğu için, yani kitapta yer az olduğu için şekil çizeceğim için geçen derste bu şekilde kağıdı yapmıştım. Umarım zor olmuyordur sizin için. Şöyle sayılara bakalım. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Evet. Ne diyor? üçte ikisi otuz olan sayı kaçtır? Hemen birinci soru diyelim. Şöyle çizelim. üçte ikisi. üçte iki nereyi gösteriyor çocuklar? Bir bütünü üç parçaya bölmüşüm. İki tanesini almışım. Ve burası neymiş? otuzmuş. Ve bizden neyi istiyor? Tamamını istiyor değil mi çocuklar? Burasını soruyor. Ne yaparım? otuzu ikiye bölerim. Çünkü bir parçayı bulacağım. on beş çıkar. O zaman on beş, on beş, on beş olmaz mı? Peki on beş neyle çarpacağım? bir, iki, üç parça olduğu için ne yapar? kırk beş. Gelelim ikinci sorumuza. Şöyle çizgimizi çekelim. İkinci soruda ne diyor çocuklar? dört bölü beşi ya da beşte dördü kırk olan sayı kaçtır? Hemen şeklimizi çizelim. beşte dört yapalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. dört tanesi bakın dört parça aldım. beşte dördü neymiş? Burası neymiş çocuklar? kırk. Bizden yine ne istiyor? Tamamını istiyor değil mi? Evet. kırkı dörde bölersem bir, iki, üç, dört, on. O zaman bu parçaların hepsi onmuş mu? Kaç tane parçam var? beş tane, elli. Üçüncü soruda çözüp size genelleme kuralımızı size soracağım bakalım. Ne diyeceksiniz? Keşke sınıfta olabilsek, canlı olabilsek de siz bana cevap verebilirsiniz. Ama yakında canlı yayınlarım da başlayacak. Evet. üç, yedide üçü kırk beş olan sayı kaçtır? yedide üçü. Hemen yedi tane çizelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biraz kalın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Biraz engel olmamış olabilir ama siz bunları eşitmiş gibi düşünün. üç tanesi. Kaçmış çocuklar burası? kırk beşmiş. Bizden ne istiyor şeklin tamamını istiyor. Şimdi ne yaparım? kırk beşi üçe bölerim. on beş bir parça on beş. Tamamında kaç parça var? on beşte yediyi çarparım. otuz beş, yedi, üç daha yüz beş. Bakın üç sorudan sonra artık kuralımızı verebiliriz. Hepsinde ne yaptık çocuklar? Hepsinde de bakın paya bölüyoruz. Paydayla çarpıyoruz. Bir önceki konumuzda tam tersiydi. Ne yapıyorduk? Paydaya bölüp payla çarpıyoruz. Ama bunda neydi? O zaman nedir? Bir kesir, basit kesir kadar verilen bir çokluğu bulmak için paya böleriz. Çıkan sonucu paydayla çarparız. Tekrar ediyorum. Basit kesiri kadar verilen bir çokluğu bulmak için verilen sayıyı paya bölerim. Paydayla çarparım. Evet, şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ne diyor? Onda yedisi altmış üç olan sayı kaçtır? Artık şekil çizmeme gerek var mı? Yok. Ne yapacağız? altmış üçü paya bölüyorum yedi. altmış üçte yedi kaç defa var? dokuz kere yedi altmış üç olabilir mi? Evet. Çıkan sonucu ne yapıyorum? Paydayla çarpıyorum. dokuz kere on doksan. Tabii ki de burada ne yapmamız lazım çocuklar? Çarpım tablosunu çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor ki bölme yapabilelim. Evet, şimdi gelelim beşinci soruya. beşinci soruda ne diyor? Ha, pardon, görünmüyor. Şurada şöyle yapalım. Evet, on ikide beşi elli beş olan sayı kaçtı? Kural neydi? elli beşi paya bölüyorum. Yani beşe bölüyorum. on bir. on biri neyle çarpıyorum? Paydayla on iki ile yirmi iki, on bir daha iki yüz otuz iki. Evet. Şimdi hangi? Çocuklar bu tarz anladıysanız neyse hadi birkaç tane daha yapalım. Ve ondan sonra ne yapalım? Daha zor sorulara geçelim. Ama ne kadar kolaymış değil mi? Soru şekli değişti. Bakın hangi sayının dört, beşte dördü dört yüzdür? Aslında biraz önceki sorunun aynısı değil mi? dört bölü beşi dört yüz olan sayı kaçtır? Biraz önce öyle söylemişti. Böyle sorunca sanki daha zor gibi geliyor öğrencilere ama aynı soru kökü bakın. Hangi sayının beşte dördü dört yüzdür ya da e, dörtte beşi dört yüz olan sayı kaçtır? Ne yapacağız? Bakın.
dört parçası neymiş? dört yüzmüş. dokuzuncu soru yazalım şuraya. dört yüzü kaça böleceğiz? dörde böleceğiz. dört, dört, bir kere dört. Şu iki sıfır da yüz geliyor. yüzden kaç parça varmış bütünümde? beş parça. O zaman yüz ile beşi çarpıyorum. Ne olur? Bu sayı neymiş? beş yüzmüş çocuklar. Evet, gelelim yine onuncu sorumuza. onuncu soruda ne diyor? Şöyle çizgimizi çekelim. Karışıklık olmuyor değil mi çocuklar? Evet, onuncu soruda ne diyor? Hangi sayının beşte ama altıda beşi yüz yirmi eder? yüz yirmiyi beş parçaya böl diyor. on ikide beş iki defa on, yirmide beş dört defa yirmi. Bir parçam kaçmış? yirmi dörtmüş. Kaç parçadan oluşuyormuş? altı. O zaman yirmi dört ile de altıyı çarparsak altı kere dört yirmi dört, elde var iki. altı kere iki on iki, iki daha yüz kırk dörttür bu sayı. Bakıyorum farklı var mı? Yok. Hepsi aynı tarz çocuklar. Hangi sayı hangi sayı? Aşağılardan bakın, siz ekranda görüyorsunuz. Lütfen daha iyi anlamak için ekranda gördüklerinizi kalem kağıtla çözerseniz, yapamadıklarınızı yoruma yazarsanız çok sevinirim. Yardımcı olmak isterim. Zaten bu kanalı açmaktaki amacımız da sizlere faydalı olmaktır. Herkesin evine matematik öğretmeni gitsindir. Evet. Şimdi mesela kaçı yapalım? Hangisini istiyorsunuz? on üç yapalım. Hadi bakalım. on üçü yapalım. Hangi sayının sekizde üçü iki yüz ondur? Ne yapacağız? iki yüz onun hangi kaç parçasıymış? üç parçası. üçe bölüyorum. yirmi birde üç, yedi kere yedi kere üç, yirmi bir, sıfır, yetmiş. Bir parçam yetmişmiş. Peki bütünüm kaç sayı kaçta oluşuyormuş? sekiz parçası. Ne yapacağım? yetmiş ile sekizi çarpacağım. yedi kere sekiz elli altı. Yanına da bir sıfır. beş yüz altmış. Evet, gelelim on altıncı ve buradaki sonuncu sorumuza. Şurada on altı, bakın. Şu on üçü çözdüm bir de. Evet. on altıncı soruda ne diyor bize? Hangi sayının on birde yedisi otuz beştir? Ne yapacağım? otuz beşi paya bölüyorum yediye. otuz beş yedi beş kere. beş kere yedi otuz beş. Paydayla çarpıyorum. Yani on biri beş ile çarpıyorum. O da kaç yapar çocuklar? elli beş yapar. Evet, bu örneklerimizi bitirdikten sonra gelelim problem tarzında nasıl olacak bu sorular? Ben bunları nasıl çözeceğim? Evet. Okuyalım bakalım ne diyor? Bir su deposunun iki bölü beşi su ile doludur. Depoda kırk litre su olduğuna göre deponun tamamı kaçtır? Bakın problemlerde anlamıyorsanız hemen şekil çizelim. Şöyle bir depom olsun mu çocuklar? Şöyle diklemeye bir depom olsun.
bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beşe. Bunun iki bölü beşi doluymuş ve depoda kaç litre su varmış? kırk. Yani aslında iki bölü beşi kırksa tamamı kaçtır diyor. Sorunun kökü budur. Şimdi ne yapıyoruz? iki parçası kırksa kırkı ikiye bölsem iki kere dört yirmi. Bir parçası yirmi, bir parçası yirmi, bir parçası yirmi, bir parçası yirmi, bir parçası. Yani beş parça yok mu bu yirmiden? beş tane var depomun büyüklüğü. beş kere on. O zaman yüz litredir. Evet. Evet, geçelim İkinci sorumuza. Kadir arkadaşına biriktirdiği paranın beş bölü dokuzunu borç olarak veriyor. Borç verdiği miktar iki bin lira ise Kadir'in kaç lira biriktirmiştir? Yani borç verdiği para yani beş, dokuzda beş iki bin ise tamamı kaçtır diyor. Hemen yine şekil çizelim çocuklar. Bakın şekil çizmek için bunu dokuzu şöyle üçe üçe böleceğim. Daha rahat olsun. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dokuzda beş, bir, iki, üç, dört, beş. beş parçası neymiş çocuklar? iki binmiş. O zaman iki bini beşe bölersem dört, yirmi. Şuradaki iki sıfırı buraya yazıyorum. Bir parça neymiş? dört yüz liraymış. Peki Kadir'in biriktirdiği parça kaç tane? dokuz taneydi. O zaman dört yüzü ne yapıyorum? Paydam olan dokuzda çarpıyorum. sıfır, sıfır, üç bin altı yüz T L nedir? Kadir biriktirmiştir. Evet. Üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Mehmet bir kitabın on beşte sekizini okumuştur. dört daha çok mu görünüyor? Evet, şöyle yapalım. Okuduğu sayfa sayısı iki yüz kırk olduğuna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? Bakın sekiz, yani on beş parça bölmüş, sekiz parçasını okumuş. Bunu direkt şekil çizmiyorum artık. iki yüz kırkı neydi? Paya bölüyorum. sekiz, yirmi dörtte sekiz, üç kere. üç kere sekiz, yirmi dört. Şuradaki sıfırı buraya getiriyorum. Bundan kaç parça varmış kitabın tamamında? on beş. sıfır, on beş, sıfır, üç toplarsam dört yüz elli sayfadır kitabımın tamamı. Evet, gelelim dördüncü soruya. Bir cep telefonu bataryasının üç, on üçte üçü on beş dakikada dolmaktadır diyor. Evet, buna göre boş bataryanın tamamı dolması için kaç dakika geçmelidir? Bakın on beş dakikada üç parça bölüyormuş. O zaman on beşi üçe bölersem bir parça beş dakikada dolar mı çocuklar? Dolar. Peki bunu kaç parçadaymış? on üç parça. O zaman on üçte neyi çarpıyorum? beşi. on beş elde var bir. beş kere bir beş. bir de elde altmış beş dakikada bataryamın tamamı dolarmış. Evet, geçelim beşinci probleme. Evet.
Ali cebindeki paranın onda yedisini futbol topu almıştır. Futbol topuna yüz kırk lira veren Ali'nin başlangıçta cebinde kaç lirası vardır? Aslında yedi bölü onu yüz kırk ise paranın tamamı kaçtır diyor. Yani kaç parçası yüz kırkmış çocuklar? Bakın yedi parçası yüz kırkmış. O zaman yüz kırkı yediye bölelim. on dört yedi iki kere on dört. Buradaki sıfır buraya geliyor. Para kaç parçaymış? on tane. O zaman yirmi ile de onu çarpıyorum. Ne olur? iki yüz T L başlangıçta parası vardır. Gelelim altıncı sorumuza. Dersimiz yavaş yavaş bitiyor. Umarım sizi sıkmamışımdır çocuklar. Evet, bu konu çok önemli. Bol bol örnek çözdük. Nasıl buluyormuşuk? Basit kesir kadarından verilen bir çokluğu paya bölüyoruz. Çıkan sonucu paydayla çarpıyoruz. Evet, devam edelim altıncı sorudan. Bilal Bey'in maaşının bir bölü dördü bin beş yüz liradır. Bilal Bey'in maaşının dört bölü on üç kadar kira vermektedir. Bilal Bey kaç lira kira vermektedir? He, bakın artık bir işlemde bitmiyor sorum, ikinci işleme geçiyor. bir bölü dördü bin beş yüz liraysa bakın hemen maaşını şöyle çizelim. bir bölü dört yani şurası kaç paraymış? bin beş yüz liraymış. Maaşın tamamı kaç olur çocuklar? Şurada bir görükmüyor. bin beş yüz lira. bin beş yüz ile dördü çarparsam maaşın tamamını bulur muyum? Bulurum. sıfır sıfır yirmi elde var. iki, dört kere bir, dört, iki de. O zaman maaşı ne kadarmış? Tamamı. Değil mi? altı bin liraymış. Şimdi bizden istenen de maaşının dört bölü on beş kadar. Bir önceki dersteki konumuz neydi? Bütünün istenen kesir kadarını nasıl buluyormuş? Maaş on beş parçaya bölmüş, dördünü almış. Hemen altı bini on beş parçaya bölelim. altmışta on beş dört keredir. dört kere on beş altmıştır. Şu iki nedir? Ha, bir, bir tane yok, altmış dört yüzdür. dört yüzün kaçta kaçını vermiştir çocuklar? dört tane bundan parça vermiştir. dört kere dört bin altı yüz T L ne veriyordur? Kira veriyordur. Evet. Anlaşılmayan bir şey var mı? Umarım yoktur. Evet, gelelim son ve yedinci sorumuza. Evet. Ekranda görüyorsunuz. Okuyalım. Bir kap tamamı su dolu iken tartıldığında iki yüz yetmiş gram. Suyun üç bölü beşi tüketildikten sonra tartıldığında yüz seksen gram olduğu görülüyor. Buna göre içi bir miktar su ile dolu olan bir kabın kütlesi tartıldığında yüz doksan beş gram geldiğinde bu kabın kaçta kaçı su ile doludur?
Evet çocuklar, isterseniz şekilde çözelim. Bakın şurası ne yapar? Bakın iki yüz yetmişten yüz seksen çıkarırsak doksan gram. doksan gram değil midir? doksan gram. doksan gram nedir? Bakın bir, iki, şöyle yaparsak bir, iki, üç, dört, beş. Yani şurası bakın üç parçası doksan gram değil midir suyun? O zaman doksanı üçe bölersem otuz, otuzuyla beş ile çarparsam yüz elli gram içinde su vardır çocuklar. Bakın burada bir de kapın ağırlığı var. Onu hesaplamamız lazım. Şimdi iki yüz yetmişten yüz elli gram suyu çıkarırsam yüz yirmi kapın ağırlığı kalıyor. Tamam. Peki ne diyor? yüz doksan beş gram. yüz doksan beşten de yüz yirmi çıkarırsam yetmiş beş gram su yok mu? Tamam, daha problemimiz bitmedi. Ne diyor? Ye, bu kabın kaçta kaçı sudur? Kabın tamamı yüz elli alıyordu. yetmiş beş, o da ne yapar? bir bölü ikisi su ile doludur. Evet, bugünkü dersimiz burada bitiyor. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, sevdiklerinize tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdiden başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyorum.